İlkeler ortak bir proje hazırlayamıyorsak, ortak bir projemiz yoksa, temel ilkeler hiç olmazsa ortak bir gelecek projesine benzetilmeli, ona yakın bir yere getirilmeli demiştim. Tabii burada bununla ilgili ayrıntılı bir değerlendirme yapmam, sizlere ayrıntılı bir sunuşta bulunmam söz konusu olamaz ama burada dört başlığı temel ilkeler bölümünde yer alması için özel bir biçimde dile getirmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi toplumsal barıştır. Sayın konuklar, toplumsal barışa ihtiyacımız var. Hani standart bir siyasetçi açıklaması vardır. En çok birlik ve beraberliğe ihtiyaç duyduğumuz bugünlerde diye başlar bu standart siyasetçi açıklaması. Evet, birlik beraberliğe hep ihtiyacımız var. Ama toplumsal barışa her şeyden çok ihtiyacımız var. Toplumsal barışı sağlamalıyız. Toplumsal barışın sağlanması bizim için, C H P için devleti kurmuş, cumhuriyeti getirmiş bir parti olarak Cumhuriyet Halk Partisi için bir gereklilik, bir zorunluluk. Aslında biraz önce söylediğim Ahlatlıbel'de altı partinin on iki Şubat tarihinde yaptıkları toplantıda yurttaşlarımıza bir açıklamada bulunuldu. Altı partinin ortak açıklaması başlığını taşıyordu bu açıklama. Orada bu bağlamda toplumsal barış bağlamında yorumlayabileceğimiz iki tane kavramdan söz edildi. Bir tanesi diyor ki, bütün farklılıklarımızla biz, bütün farklılıklarımızla biz. Çok görkemli bir tanımlama. Farklıyız ama biziz. Farklıyız ama biriz. Ben böyle görüyorum. O nedenle de bütün farklılıklarımızla biz ifadesini yaşamsal derecede önemsiyorum. İkinci kavram da altı partinin genel başkanları halkımıza yeni bir toplum inşa edeceğiz taahhüdünde bulunuyor. Bu da çok iddialı bir ifade değil mi? Yeni bir toplum inşası. E yeni bir toplum inşa edeceksek önce biz olacağız. Önce bu toplumun bütün unsurlarını bir araya getireceğiz. Kürtler olmadan biz olabilir miyiz? Kürtleri dışarıda bırakarak biz nasıl biz olacağız?
Muhafazakarları, laikleri dışarıda bırakarak, bizi biz yapan toplum kesimlerini dışarıda bırakarak biz nasıl biz olacağız? Hepsiyle biziz. Hepsiyle biz olacağız. Hepimiz bir araya geleceğiz. Ben bu ifadelerin, bu iki ifadenin yeni bir toplum inşa edeceğiz ifadesiyle bütün farklılıklarımızla biz ifadesinin yirmi dokuz Mayıs tarihli toplantıda açılmasını öneriyorum, talep ediyorum. Sen, senden talep ediyorum Sayın Başkanım, genel merkezimize iletilmesi için. Çünkü bunu çok önemsiyorum.